Bak hele biz bugün neredeyiz? Biz bugün Çayıralan Pazarına geldik. Hava güneşli, aynı zamanda da karlı.
Heh.
Bu arada e, biz buraya ikinci kez mi gelişimiz?
Allah'a.
İkinci kez değil mi?
Bizim benim tezgah açtığım yerleri göstereyim size, gel.
Vallahi
Gel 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 Şaban'a.
Pazar açtığımız yerler.
ne öğrenecek? Çok mu önemli? Anne dezgah.
Ama gel unut hayrolar.
Anılar oğlum, anılar.
Allah Allah.
Unutulmaz unutulmaz gel.
Sanki sanki tezgah açtığı yer çok önemli.
Allah.
Gidek gidek.
İşimizi yarayacakmış gibi.
Hadi gel Şaban nerede?
Şabana arkamıza geliyor. Şabana korumamız gibi vallahi.
Recep cevize neydi bakalım?
Ne?
Çayıralan cevizi mi ne güzelmiş bak hele.
He.
He güzel cevizmiş bak.
Bak çayır, bak hele buraların cevizi genelde.
Yüz liralık alsak.
Bu nerenin acaba? Nerenin?
Allah gel lan şuradan yüz liralık.
Vallahi al hadi.
Vallahi. Yürü. He, ceviz lira oldu.
Bak hele bizim salonda salonda bir sürü ceviz yok mu ya?
E, ceviz işte çayralar.
Var lan.
O ayrı bu ayrı.
Anne onlar
Oğlum gel.
Lan bu güzel cevizmiş baksana salak.
ama bak hele baba diriymiş diri.
E canım alak yüz liralık ya alacak.
Sen yüz lira al da arabaya at baba.
Ben almam da.
Ben alırım ben alırım. Git şurada yüz liralık bir gelir ne düşerse. Kudu bunu da tadı ayrı şifa.
He doğru. Bak hele anne kalın cevizmiş belli.
Dağ tarafının şey iyi olur. Şuraya kim bakıyor? Gelin bakıyor.
Şundan
Şurada yüz lira ver, yüz liralık bir getir.
Yüz lira ben vereyim baba.
He yüz liralık verse de tadına bak canım. İyilik şifa olur.
anne ben bunun iyi olduğuna iyi olduğuna güveniyorum.
Güzel. Hı.
Hmm.
Halife.
Geliyorum baba.
Kaç lira cevizin kilo Halife?
Yüz. Çandırın cevizi. Al abla seç.
yüz lira mı?
Yok Recep ver.
Bak annem bildi canım.
Yüz.
Annem bildi canım Çandır'ın ceviz olduğunu, buraların ceviz olduğunu.
Güzel olur. La Çandır'ın cevizi oldu bitti Çandır'ın şeyde üveli.
Bana nasıl seçiyor?
Abla sen çok kızıyorsun arkadaşımıza. Ben öyle TikTok'ta seni izliyorum.
Kızmayın mı?
Çok kızıyorum.
Çok kızıyor he.
Kurumuş mu?
Bunu çok kızıyor.
İyi mi Nadir?
yüz liraymış kilosu. Böyle bir kilo bana.
Hadi.
Duramadı. Ben bu cevizi severim.
Ne ay, tabii canım.
Ama güzel ceviz baba.
Güzel cevizimiz.
Sağ ol, hoş bulduk.
Hadi bakayım bismillah.
Bak hele bak cevize bak hele.
Os.
Bak hele bak hele.
He.
Cevize bak hele.
Cevizin hepsi bir hizaymış baksana.
Ne?
Cevizin hepsi bir hizaymış.
Çok güzel kız.
Al, alıyor içinde.
Bir sürü ceviz yok mu ya?
Yüz lira yüz liralık.
Bir kilo işte yüz lira bir kilo diyor.
İyi hadi.
Ama bak hele baba diriymiş diri.
Anlamıyorsun orayı. Nura ne biliyorsun ya? Gözün açık değil.
Ben de anlamıyorum. Bir kilo dedim işte.
Ama annesi mi para veriyor? Babam vermiyor mu?
Elime.
Hiçbir şeyin başına
Niye elini atmıyor?
Yok, kendi seviyor kendi olsun.
geçmiyor ki.
Allah Allah.
Patron annem mi?
Ne?
Patronumuz anne abi.
Patron aldı ha. Hadi işin rast gelsin hadi.
yüz elli ayarla. Sağ ol annem.
Bir şekilde, bir şekilde getiremem.
Bak hele.
Heh. Bak hele. Bak hele yanınızda.
Ne Şaban abi iyi seni gözü.
Bak hele bizim iftarımız.
Allah iyiliğini.
Niye iki yüz elli lira verdik?
elli bir, elli bir. Şey, pardon. Şunu verecek kardeş.
elli sen şuraya verecek o parayı.
Şuraya da ver.
Gir elini aldı anne.
Allah yok canım yok ya.
Fazla veriyor.
yüz liralık aldık.
<laughs> Bak hele.
Hadi. Hayırlı satışlar.
<laughs>
<laughs> Gel canım.
Bak.
Koca. Bak hele. Koca Çayıralana gelir de bir şey almadan gidilir mi?
Anne çabuk aç. Ceviz at arabaya.
Şaban yok yok atma hele gelir de ha yakınım bir şey tamam.
Aha oğlum. Allah Allah.
Aa, hiç.
Babam var ya hiç.
Evde ceviz ayrı bu ayrı. Bizim ceviz bir tık gerli acımsı.
Vallahi billahi. Acımsı. Bunlar tatlı olur.
Bu da buna bak ya gel.
Aha lahana. Ah şunlar lahanalar bak hele.
Lahanalar evi bekliyor ha.
Ona mı dağılıyor, bize mi dağılıyor, herkese dağılıyor. Hiç affetmiyor vallahi.
Ya sen niye bacınla uğraşıyorsun sen ya?
Ha.
Bacınla,
Bak bak.
Ben mi?
sorunda bacınla ya.
Kim uğraşıyor ya?
Bacı.
Bacınla ne istiyorsun sen ya?
Kim uğraşmıyor görümcesiyle? <laughs> Herkes bilir.
Bacınla uğraşıyorsun ama görümcenle değil
Bu
Bacım değil,
ki.
benim bacım oluyor işte.
görümcem.
Bak.
Bunun bacısı.
Değil mi?
Benim bacım oluyor.
He.
Sıpa bilmiyorsun ki.
Bunun bacısı.
Öyle uğraşıyor arkadaş ya.
Ama.
Ya ne sevmez
Sevdiğinden ya.
Ne satıyor?
iste,
Ama.
Ne satıyor lan?
eve geldiğinde istemiyor. Ben görüyorum.
He, yok yok.
<laughs>
Doğru söylüyor. <laughs>
Allah Allah.
Kelem satıyor, kelem.
Kelem ne oluyor?
Ha, soğanı.
Kelem diller.
Gelin.
Ne kelemi kız?
Allah Allah.
Bu da lahana, şey de lahana, bu da kelem.
Ha ama bu küçükmüş bunlar.
Allah Allah.
He, kelem.
Bu da öyle yaprak yaprak baksana.
Allah Allah.
He.
Anne bunlar küçüğümüş var hala.
Ya böyle uğraşıyor lan.
He. Bu da ayrı lahana bizimkiler.
Bakıyorum böyle uğraşma ya.
Sen bacın, senin bacın yok mu lan?
Uğraman uğraşmazsan olmaz.
Hı?
Bacın yok mu?
Tamam da bu iş istemiyor ama onu geldiğini.
Sen bacın yok mu bacın?
Gel.
Görüyorum ben.
Gel
Sonra bak.
Bacısı var da herhalde işine gelmiyor.
Allah'a emanet ol hadi. Ha sen.
He he
Evet.
Bu da
söylemiyor.
<laughs> Söylemiyor.
bacısını sevmiyor ne fayda, herkes birbirine kus.
İşine gelmiyor değil mi?
<laughs> Sen.
Değil mi? Değil mi?
Gelmedi gelmedi. <laughs> Sağ ol.
Ama
Yok yok. Bak şurada, şurada muşmula. Buranın dağlarını doluyor Recep.
Çağlan bacısı girer bayağı kalabalık oldu.
He.
Hı hı.
Hmm.
Kız geldi ya sonbaharıydı.
Hala.
Aynen öyle.
Ondan yani he.
Önce biz buraya pazar açtığımızda neydi ya?
He lan bak. Bu da Süleyman pazarcıydı. Bunu bıraktık, bu daha bırakmaz. Bırakmaz. Gel.
He, hangisi şu mu? Ne bıraksın?
Bu da bizim pazarcı komşumuzdu.
Tam geldiniz, hoş geldin Şaban'ı.
He, hoş bulduk Süleyman.
Hoş bulduk. Buyur
Oo,
Nasılsın, iyi misin?
Süleyman abi. İyi, sen nasılsın?
İyi Allah aşkına, ne var ne yok?
ha bak. Şaban'ı kışlıktan.
İyi geziyor ha pazar pazar.
Ne bileyim.
Kolay gelsin hadi.
Sağ ol yenge, nasılsınız?
Ama o an...
İyi vallahi ne yapak hiç.
İyi, nasılsınız?
Uğraşıp duruyor.
İyi aramaz durmak.
Ha, şey?
Sen hiç pazarları hiç bırakma. Te bizim zamanında
He.
Ne yaptık?
pazarcıydı.
He, pazarcıydı.
Ay, ev geçimi kolay mı?
Kız durumu iyi, zengin. Anası Almancı.
Aynen abla.
Sen ne di?
E?
Ay Almancıyım sen uğrayacağım.
Teşekkür ediyor.
Almanca anam öldü, babam öldü.
Ben
Ama
Yalnız kaldı.
şöyle bir konak yaptı verdi beş katlı.
bak hele bu.
Kime?
Şaban'a.
Güle güle.
Kargaya da buna.
He.
Kim, kayınbabası mı?
Güle güle.
Babası.
Ha babası.
Olsun ne yapsın?
Babası yaptı.
He, babası yaptı.
Ha güle güle otur.
Bitti.
Baba da mı öldü?
Baba da öldü.
Donlara neye bak hele.
Ana da, ana da öldü.
He.
Görüyor?
Anam da öldü, babam da öldü.
Ama aylığını yiyeyim işte sen de onu, onu mu
İşlik don.
Yiyorduk ya, kalmadı işte, bitti.
söylüyorsun? Tüh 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 tüh. İyi olmamış.
Yüz sene yaşaydı da yiyeydin, eline sağlık.
Yani yaşamadı işte, yeter. yirmi beş sene yaşadı.
Şunları kim örüyor? Şunları kim örüyor?
Nasıl sen kazan ya Ramazan.
Bunlar da makine örgüsü hazır alıp.
Ha, öyle mi? İyi, kaça satıyor mu denesi?
Yılların pazarcısı.
E, elli lira, elli elli.
Ha.
Yılların pazartesi hadi.
Öyle.
Çok güzel.
Daha devam edelim.
Yürüyün Şaban'a, iyisin.
İyi yaramaz geziyor işte.
İyi, gezin bari.
Biz artık <laughs> onu giderken yolda açarım biz.
Bak hele. Şimdi nereye doğru gidiyor?
Benim pazarcı adam.
Esnaf lan esnaf adam asla.
Mesela mı?
Tezgah açardım buraya.
Ama
otuz sene tezgah açtım. otuz sene. Bir fiil.
bir birle.
Tabii hiç aralıksız.
Babam otuz senelik pazarcı.
Sen mi? Ne he?
Çağrılan pazarı kalabalık olurdu. Yedinci ay, sekizinci ayda.
Ne olmuş ki biz on beş senelik pazar?
Aynen işte.
Ah konuş bak anne yeğenin bak.
Sen daha sönmezsin benim hem de.
Günlük sıcak cebinde paran var mı?
Evet.
Ne ördün ya?
Şş, bir ne yeğenin diyor ya ki.
Allah aşkına. Ama bizim Ahmet değil mi kız? Allah canını almasın. Ne oluyor lan?
Bir sor bakalım, sor ne diyordun anne biraz önce?
Sen...
Gelin öpeceğim aşkı öyle.
Be, ama gel gel ben seni
Gitme lan ne?
Ya, anne yeğenin harçlık ver ki.
kucaklayayım gel ya. Var vereyim hadi. Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne örüyorsun?
Sen anne bak hele.
Sen bir şey alayım. İyi vallahi ne düğün oldu mu?
Arkadaşlar ne örüyorsunuz?
Aramaz dördü.
Abimin oldu.
İyi sen ne ördün ya?
Ha sen? Almancı da seni.
Sıra bana gelecek de.
Teyze, ben seni hep görüyorum.
He he.
Anamı tanıyor musun?
Siz mi?
Yok anam değil ya.
He. Lan babaannen dönmüş la.
Anam da Çekinek gelin.
He, Allah rahmet eylesin. Ahmet nerede?
Sen çek ya biz abi.
Yatıyor. Onu da pek tadı yok. Şeker, şeker hastası.
Aa baba. Niye yatıyor?
Şeker hastası.
Pazarlara gelmiyor.
Yok burada.
Burada mı? İyi.
He, arabada yatıyor.
Ha arabada yatıyor, iyi.
Niye geliyor o zaman ki? Evde yatsın. Faydası yok.
Olsun, adam onu da soruyor ya.
Ne?
Allah'a.
Adam onu soruyor. Onun için geliyor.
He he he.
Faydası yok.
Faydası olmaz olur mu ya?
O sorsa ne olacak ben?
Bari şey mi? Bir de senin küçüğün var la üç tane.
Duruyor.
He bir de küçüğüm var şöyle.
Anan ne oluyor?
Anam iyi. O da işte küçük oğlanla okula gidiyor geliyor.
Eyvallah.
Hadi
Allah iyi hadi. Senin adın ne lan?
Çok sağ ol.
Koksal.
Öbürü nerede öbürü olan?
Koksal abisinin adını koy. Sen de Sezgin'in adını koy. Oğlun olursa.
Tamam koyayım.
Bak.
Ha.
O iş bende.
Gördün mü?
İşiniz rahat olsun.
<laughs> Allah hadi. Sen de Sezgin'in adını koyacaksın. Ahmet abi.
Hı?
Ahmet hasta yatıyormuş kendini hocam.
Vallahi mı? Ne örürsün?
Arabada yatıyormuş la.
Yatıyor ha, hasta şeker.
Pazarcı nerede yatacak?
Şeker hasta şeker.
He la ma
Şeker.
Hmm.
hasta çocuk.
Bak hele tezgahı da küçültmüş iyice lan.
Allah kimseye vermez hasta.
Amin amin.
Hmm.
Bana ulan hastaymış baksana. Baba baba olmuş ya.
Baba yuttuğunu görmüyor musun?
Ama hemen sen tanıdın bak akraba.
He halasıyım ya.
<laughs> Anne Şaban'a bak ne güzel çadır kurmamış abi. En
Abi hava iyi bakıyor kurumuyor ne yapsın?
en sevdiğim ça şey çalışma sistemi. Çadırsız.
Hadi yağarsa naylonu çek.
Hadi yarsa. <laughs>
Şapış yağarsa bir tek kesme şeyin altına topla.
Maşallah.
Hayırlı işler, hayırlı işler ne oluyor?
Gel.
Kolay gelsin he.
İyi, iyi, geziyor. Abi atımızın izi var burada ya.
Şey mi öbür yavru nerede senin öbür
Oo.
O, o şeyde ser, servis yapıyor.
büyü şeyi? O bunun büyüğü müydü? Senin büyüğün mü?
Ben buraya
Hayır hayır. O bizim halamızın oğlu ya.
La şey olur mu?
Orhan mı diyorsun?
O, o ayrı, o ayrı. Senin bir kardeşin daha yok muydu?
Ha o abim.
Abin
O Sezgin he.
He, Sezgin.
adı neydi onun? Ha Sezgin'i ha o daha.
He Sezgin Sezgin.
Sen küçüğüydün o zaman şuraya gel.
Ben küçüğüm he.
He he he.
Bak hele görüyorsun değil mi?
Allah Allah.
Yiğit namıyla öyle Şaban'a. Nasıl bak?
ee, hemen Nur, Nurhan Ete aldı bak.
Şey ne diyorsun Mehmet
Çok güzel.
Halasını almıyor.
abime?
Ba bacım arı mı?
E bir parasını da alayım bacına da.
Donsuz abi donsuz.
Ha, parasını versen ellerini şurada geziyorsun.
E Şaban'a elini cebine
Giderken de
Bacım
atmıyorsun ya.
götüreyim.
alsan verirdim oğlum.
E alayım ha bacına bir şey alayım.
Hayatta vermez, inanmayın.
Gel tayt alayım ona.
Ne?
He.
<laughs>
Ya tayt alayım geleyim.
Kimi?
<laughs> Ben bacına.
Bacına tayt mı alacaksın?
He.
Ben gel ne taytı var.
Hani süpürgeci nerede
Ya, sıcak tutsun diye.
Lan şu baba,
sorak bir tane.
Ne, ne istiyor?
Bak hele süpürgeci vardı,
bunlar süpürge babanın şurasına.
Var mı?
süpürgeci arıyor.
Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş
Babası yapıyor ya bunu
Lan asıl
bulduk.
ya.
or orada ona göre.
Ha, gelin bakayım.
Ya sen gelme kardeşim, ondan sonra pazarlık edemiyor senin yanında ya.
He hadi.
Emrin olur gel.
Bu pazarlığı
<laughs>
Adam elemaneye sürüverir.
yaptır hadi.
Gel.
Bari biz şimdi çalı süpürgesi alacak.
Allah.
Baba iyi bizim ha.
He. Kapı süpürecek gazel ben seni ya.
Erdiş Bey'le gidiyoruz değil mi?
Evet.
Pazarın en yakışıklısı Çayıralanlı.
Eniştemin Mehmet'in aldığı çalgı getirdi hiç iyi değil.
Abo.
Bak ini şimdi bir hediye geldi onu diyor.
He o yapmış ki Mehmet almamış ki.
Onu havlusuna atacağım.
He vallahi.
Bak hele hayırlı işler. Ne, ne istiyor ki abi?
Ha ha.
Hayırlı işler la ama.
Bitirdik.
Ayakkabı yok mu, elin boş mu geldik diyor.
Sen ne öğreniyorsun burada lan? Ne öğreniyorsun abi?
Geziyor, çayralanı gez.
Bizim burayı ne geziyor?
Ama soğuk yok ki.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol canım. Ne yapıyoruz?
Aha çekiyorum ya. Bir selam bir Çayıralan'a.
Ne yapak, iyi çok şükür.
Allah iyilik sağlık.
Akşam sizin yine bizim adama da gösteriyorum ya, diyor ki, o diyor adam burada diyor ayakkabı mı sattıydı,
Aha şimdi görecek. <laughs> Tamam.
He, pazarcıya Çayıralan'ın
ne yaptı diyor. Ben
Nerelisin abla sen?
on sekiz sene pazar açtı buraya.
tanıyorum diyor. He he.
He he he.
Tezgah senin mi?
Açtı.
Ha iyi.
Açtı. Geri bitirdik bir yerden sonra.
Şöyle tezgahın güzelliğini bir çekek.
He.
He. Koştuk gittik İstanbul'a.
Hayır.
Çektim.
Hayır.
İstanbul'dan da geri döndük geldik koya.
İzlerler tamam. Ha bugün
He, şimdi
Dolandık.
paylaşacağım birazdan.
sor, sorgunda duruyor.
Uzun uzunlu.
Sorgunda
Yok yok uzunlu yok biz.
Vallahi mı? Tamam ha şimdi seni görür.
Boğaz yanında.
Ha Boğaz ya.
Boğaz yanında Kalefel dairemiz var, akşamlar oraya gidiyor. Gündüz koya geliyor.
He, iyi.
Bir on beş gün durup gidecek işte.
Ha iyi.
He he sizler nasılsınız?
Merhaba abla.
Ne yapak biz de çok şükür.
Ha evin içinde soba yakıp oturuyor de.
Evin içinde.
Dikenli mi? Vallahi. Abo. Bak bunlar iyisi görüyor.
Şu alttan çatmayayım şu kırmızıyı.
Hangisini?
Ha şunu şunu.
Bizi de çek.
Hı. Bak bu ince.
Çekersek o zaman bedava vereceğim.
Al.
Yok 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 şu al, ben de şunu alıyorum. Ha.
Al.
Ha, ha çekiyorum.
Ne bak bunda kalın yok, ince hep.
Al. Al hadi bakayım. İstanbul'a mı götüreceğim?
Ha şurada kuruymuş şurası.
İstanbul'a mı götürüyorsun la?
İstanbul'a mı götüreceğim?
İstanbul'da.
İstanbul'a mı götüreceğim bir de? Ha, İstanbul'da olsun çalkıyı.
Hayret ya. İstanbul'da çalgı süpürge ne işin var ya?
Ama Şaban bundan anca sen süpürür, ben bunu kaldıramam. He.
La tam ka- kapıda gazel en iyice bir süpürür.
Tamam hayırlı olsun.
Çirkin var.
Al işte onu.
Ama iyi de anne ağırsan annem. Anne.
Bu
Yani o...
Anne süp anne zaten süpürmez.
cızıyor he.
Al.
O nasıl? İdeal mi?
Al ya hangisini istiyorsan.
Ha, bu işte şunlar cızıyor cız cız cız. Şu yine şunun uçları ince.
İyi hadi bakalım onu al.
He de ama he ama bunun kurusu da çok neyse bu iyi.
Tamam. Tamam al onu abi.
Şu ince ince uçları baksan ne?
Anne hangisi beğendiysen onu al.
Tamam.
Şu uçları ince, şunların uçları bak cır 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 cızar cızıyor. Da şu adamınki de iyi.
yüz.
Bak.
Kaç lira?
Body'ye bak body'ye.
Kaç lira?
yüz elli verin.
Ne yüz ellisi git sen de.
Emre.
Ya Yunus ne örüyor lan?
Ben karışmıyorum. Pazarlığını sen yap.
Dina yüz lira mı?
Kaç lira kaç lira?
Kaç yüz lira bir şundan al.
yüz elli lira Şaban'a.
Vay bismillah yüz lira verek ya.
Ya bak hele.
Yok Şaban'a size yüz elli lira.
Bak hani yüz lira al da bir de şundan al, iki tane al, aklına koyak.
Anne adam soğukta yapıyordur ya.
Hiç.
Pazarlık etmeyi.
Ba pazarlık ne?
Bismillah.
Sağ pazarlık yakışıyor.
yüz lira iyi, yüz lira.
Ahır mı süpüreceksin, havluyu mu süpüreceksin?
Gazel, gazel.
Ama.
Gazel, ha bitmedi bu gazelin.
Şaban'a. Şaban'a İstanbul'a mı götüreceğim bunu?
He he.
Yok la havluya uzun yatacağım la
Ha.
İstanbul'da şunu olsun milleti bir
İstanbul.
İstanbul'da ne olacak lan?
tırnaklasın.
Hadi gazel süpürecek.
Ha
Gazel süpürüyor, ondan da
He he.
Allah Allah.
ekmek gidiyor yengem.
Ha ekmek gidiyor.
Recep İstanbul'a mı
He ekmek de yok.
yok anne daha İstanbul diyor.
götüreceksin kardeş bunu?
Şuna bir şeydir.
İstanbul'a yakışır mı şu arabaya sığar mı kız?
Ama
Ben kargoyla yollarım.
Allah Allah.
ama
İstanbul'un ününü mü batırak? İstanbul süpürgeleri var.
ama
Ben kargoyla yollarım ben.
Allah Allah. Yok biz koya koya.
Bunu bahçe
Recep
Biz koyda çiğ
bahçe.
istediğim iş olursa kargoyla
süpürecek he.
bahçeyi süpür.
yollarım ben.
Tamam anladım.
Hmm.
Tamam.
Nasıl süpürecek la?
Bunun eline ver, bu
Tamam.
Bu, e, ben süpürdüm buna bak.
süpürsün.
Kaç liraya aldık baba?
He he.
Bu da süpür. Kaç lira aldın?
Abi yüz elli lira aldık ya.
yüz elli ya.
İyi.
Aa,
Ee,
yüz elli. İyi Allah bereket versin.
pahalı verdi ha.
İşiniz az gelsin.
Teşekkür ederim.
Eleme, eleme, elemekleri
He.
İyi hadi.
esirgemeyeceksin.
Tamam.
Elin bir yap da bir gör.
Eline sağlık.
Yani yani.
Tabii el.
Akşama kadar elli tane diken çıkardın elinden.
Sağlık.
Dede
Vallahi billahi.
He.
mesleği, dede mesleği bu.
Aa.
Ne demezdi aynen.
İyi elinize sağlık, sağ olun hadi.
Hadi gidelim.
Yapmaya devam.
Hemen eskit güle güle kullan, eskit yine gel tamam mı?
He bir daha, bir daha alak.
İyi tamam.
Kara, kara lastik
Bir tane kara
Recep.
alacak.
lastik al ayağına.
Anne şuna bir kız ya.
Ha?
Bak hele.
Ama
Kız.
Vay.
Hemen hemen eskit bir daha gel.
hep güzel olur.
Yok yok eskimez bu iki sene kullanırız biz.
Hemen kırılsın. Hemen kırılsın bu.
İki sene gider, iki sene.
Hadi.
Aldılar şey aldı, zaten süpürge aldık.
İyi.
On geldi lan.
Hayırlı olsun, hayırlı.
Hadi o ne lan ne geziyor?
Haydi.
Ne örüyorsun?
Anne sen ne örüyorsun ya?
Süper pazar
Çalışıyorum kardeşim.
Bak, görüyor adam
geziyor Allah ne yaptı?
Buraya tatile mi geldi
işinde.
Vallahi
tabii?
Doğru diyor.
şaşırdım lan seni Görünce. Ne yapıyor buralarda?
Ben çalışıyorum, ben her hafta buradayım.
İyi vallahi. Al hay eline sağlık.
O ne la?
Recep giysin o sefer. Ama çektiydi Recep he.
Şöyle ayakkabı mı?
Bu kaç numara la?
Ayakkabı çıkartmaya gerek yok.
Yok öyle direkt değil.
Allah Allah. Bunu adam nerede Fatih Sultan Mehmet'in ayakkabı. Vallahi.
Bunlar ne lan? Ne kadar büyük ayakkabı la?
Ne kadar böyle.
yetmiş altı.
Esra mı diyor? yetmiş altı numara.
Bu kadar ayak yok herhalde.
Ayağın olana bin lira ödül vereceğim.
Ne yapacaksın?
Ayağın olana bin lira ödül vereceğim.
Bu yok ya zaten iki ayak diyorsan girsin.
İyi, eline sağlık.
Allah he.
Bunu ancak kafeye şapka olur yaşlı ayağımda tak.
Yok anam şapkat olmaz, onun ağırlığını mı taşıyacağım?
Vallahi şap kafana geçer. Niye geçmiyor? Ağız,
Ee, şapka niyetine kullan
He.
ufak ufak kafeye
şapka.
Esra numarasına bakayım hele, çevirelim altını.
geçer.
Tak bir tane kafana.
yetmiş altı.
Ama kafana tak da bak la.
Yok ben tamam.
Ona yok.
Aa, şapkanın üstüne tak.
<laughs>
Mustafa Öner oğul, Mustafa Öner oğul.
Kız önceden yenge bilmiyor musun?
Allah Mustafa'nın oğlu musun sen?
He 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 he.
Anan doğuruyor lan Sevgi.
İyiler Allah'a şükür onlardan ne olsun.
Sevgi miydi?
Seviş.
Sevinç, Sevinç. He.
O nasıl tanıdı?
Abin nerede?
O da aşağıda açıyor daha.
Bunun, bunun büyüğü, bunun büyüğü ba
Şu sen oğlan mı?
Yok la bu
Yok yok benim değil.
Sen kaç yaşında?
bu, bu sen neresi la?
Bu da bizim köylü.
Ben de Ozanlıyım.
E uzandı bu da, tamam.
Helal olsun vallahi.
<laughs>
Ama iyi ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Vay vay vay, bu abim ne örüyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Hoş geldin yenge.
Ne yapıyorsun? İyisin, hoş bulduk,
soğuk kuyu gibi.
İyi vallahi, ne yapak?
sağ ol. Ozanlar nahancık, he bekliyor, ne yapsın?
Bekliyor. Ozanlarla başınız bela dayı.
Bırak gayrı, ne öğrenecek daha
Bitter.
Recep nasılsın bakayım?
emekli oldu.
İyi ya, sen ne örüyorsun ya bu dayı?
Allah.
İyi şükür Recep.
Bak hele en küçük bir daha vardı kardeşin, en küçüğünüz.
Allah iyilik.
Var var daha iyi.
O da anan yanında.
He he.
Bekar bitti.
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 Azerbaycanlı.
Hepsi de evlendi.
İyi maşallah, darısı şu olsun.
Hepsi de. Hepsi de evlendi.
Ana baba yaşlandı mı yoksa?
He.
Vallahi mı?
Ya.
İnek tane görüyorlar mı ki ne?
He var inekler.
Azer vardı abi.
Şey yapıyor mu sıkmaç sıkmaç?
He, yapmaz olur mu? Köfte.
Vallahi ama bir tatlı oluyor sıkmaç.
Onlar hani ata yemekleri iyiydi.
Haftada iki kere yaparım.
Ya o da taş gibiler bak. O zaman köfte yiye yiye.
Vallahi doğru diyor lan, taş gibiler lan.
Vallahi o pek yiyorlar. Aha biriler yoğuruyorlar bir.
Bak hele,
Durmuyor. Lan bu getiriyor
Gördün mü bak.
onun, onun adı neydi anne, neydi?
size.
Sıkmaç sıkmaç.
Getiriyor götürüyor.
Biz
Sıkmaç mı köfte mi?
Köfte.
köfte mi sıkmaç diyoruz ya.
Köfte. Sık, sıkıyorlar sıkmaç oluyor.
Ha, bezdirme bezdirme.
Şaban ağam diyordu bunlar köfte yiye yiye köfte gibi oldu diyor.
Ya vallahi taş gibisin.
Tor, tor topa.
Gilik gilik.
Öyle
Evet, tor
Ama
tortopa
topa.
O ayrı.
he he he.
öbürleri öyle.
Bak hele,
Öbürleri tortopa.
Çok.
bir de glik var diyor şu.
Dilik.
Ha kılık işte, ha kılık işte, he, kılık kılık annen gibi he.
Dilik dilik. He.
Siz de yedik ama.
He.
Annen, annen yoğurduydu.
Doğru.
Hava güzel
Anne,
He.
ondan geldi.
Esat'tan var ya gli köfte yiye yiye Esat bir bana bak bir.
Çok. Bunlar, bunlar he.
Telefona bakıp öyle di bari lan.
Bunlar dağda büyüdüklerinde bu yan dağlık ya.
Ha.
Doğaç gibi oluyorlar maşallah. Suya dayanıklılar.
Biz
Sen ne bu bir şey yemiyor ki ket topa. Sen ne yiyorsun ki bir şey yemez.
Her gün beypiliç yiyorsunuz görüyorum.
He.
Nasıl yemiyorsunuz?
Ne yemez işte ki apa he he.
Her gün yiyorsunuz görüyorum internet.
Yiyor da. Ve kilo al bu yemez ki akşamına.
kilo almıyor işte, anladı.
Yiyen adam burada bak ha görüyor.
Aman abi yiyor. Ağzının tadını iyi biliyor.
E, yer yer. O soğan samırsak.
Bağlar. Bunların içinde var ya Şaban abim tadını çıkarıyor.
Sarımsak, soğan.
Çağırıyor çağırıyor doğru.
<laughs>
Ben iyice izliyorum.
Aynen tadı.
Bak bak. <laughs> Doğru.
<laughs> Bu reklam için yapıyor.
He
Şurada yildiriyor.
Evet, tadını ben çıkıyorum.
yiyor oturuyor.
Şurada oturuyor, çöküyor, yiyor.
Ee.
O diyor yiyor.
<laughs>
Aynen öyle.
Bu da tadını çıkarıyor dediği gibi.
Olan Şaban abim oluyor.
Ha anneanneye selam söyle.
Alma.
Ana
Aleykümselam
Ha
Alma var
yenge.
sen.
mı?
anasına şey işte adı ne neydi?
Aleykümselam.
Çökelek, çökelek.
Çökelek yapıyoruz mu la?
He var.
Vallahi alakacık.
Getireyim.
Cumartesi geliyorsan getir lan.
Cumartesi getir bir kilo.
Cumartesi gelmiyorum Şaban abi lan.
He.
Kim geliyor cumartesi?
Cumartesi Ömer de gelmiyor, ben de gelmiyorum da.
Bak hele onu siz şey yapıyorsunuz, ne sündürme mi yapıyorsunuz?
He sündürmeyin.
He.
Ya ama sen burada yatıyor.
Sunuyorum bakalım.
Sünüyor.
Sünüyor mu? İyi, sünüyorsun çıkalak da yiyek.
Sünüyorsa
<laughs> Senin oğlan seni bugün iyice izler.
İyi bir. Kaç lira?
Gel cana da bundan verdim. Yok bizim hediyemiz.
Değil mi?
Yok olmaz al ben.
Ya ata, atacağım akşam seni.
Ben de gel.
Ne ki?
Bir tane aldım ben.
Ne hediyesi lan? Allah yok olmaz.
Yok yok olsun.
Al canım ben, ben
para biz
Yok Şaban
boş gel.
oluyor abi.
abi.
Bak hele.
Ben boş geçme vallahi bir de
Vallahi gerek.
Ya niye hediye oluyor anlamadım.
bir de şundan alayım.
Yok yok vallahi gerek.
Yok.
Yok lan niye hediye olacak va?
Gerek yok yenge. Vallahi gerek.
Ben şurada boş. Bak hele şurada boş dikiliyoruz bir tane de şundan alayım gel.
Allah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gel.
He gel.
Ya paran nasip olsun anne.
He bana nasip olsun yüz lira ne ki yavrum hadi.
He.
Bereket versin.
Hayırlı satışlar.
<laughs> Beni getir bul.
Kimden alacaksın?
Gel lan gel.
Güle güle.
<laughs> Kendine iyi bak.
Pörtlek göz.
Bir de
Şu soğuk koy da bir de ev alsak oğlum.
Pörtlek gözden diyordum ben bu.
bakalım.
<laughs> Kiloluydu gözleri çok
Ee.
Kim, kim milyonda nasıl konuşuyordun ama?
iyiydi. He ama alamadık o kadar paramız geçti gitti.
E?
O kadar para dört yüz milyon geçti gitti.
Ya bak hele milyoner olmak ister niye hatırlatıyor ki?
Bakalım ne? Ne kadar üzüldün ki la. En çok sen üzülmüşsündür.
Kere bak hele bak.
Bunların umurunda değil artık.
Bak hele.
Hayırlı işler abi.
Oraya girince var ya para önemli değil. Kazansa da tek diyorsun sen.
Tabii. Evet.
Ama tek para almıyorsun.
Bak gidiyor dayı.
İki tane bize de çıksak utanırdık.
Ben seni çekeyim boş ver ya.
Ama kazanamadık parayı acıdık.
Hayırlı işler.
<laughs>
Amin eyvallah.
Kazanamadık parayı acıdık vallahi.
Amin.
O da unutuldu gitti aman gel.
Ya bu terlikte kimden alacaksın oraya?
Heh. Bir tane de pörtlek gözden alayım. <laughs>
Ya adam da pörtlek gözle geziyor lan.
Bak hele o zaman kiloluydu, iri iriydi.
He kiloluydu he he.
Sen Şaban abi ile şeye gittiniz biliyor musun? Tatile gittiniz Antalya'ya geldiniz o karda kışta.
Antalya.
Dört
Kaç sefer gittik?
Seni götürmediler.
beş kere he. Onda yok biz gitmiyorduk da onda bu ben bilmiyordum ya.
Kaç sefer gittik?
O zaman ancak buna pörtlek göz diyordum işte.
<laughs>
İri iriydi gözleri. Kiloluydu ha şöyle.
E şimdi kilo verdi pörtek gözle kalmamış la.
Kilo, kalmamış gözleri de şöyle.
Pörtlek göz zayıflar ye ne olsun pazarın sahibi
Bir de tellik alacağım ki. Ya vallahi billahi.
Bizim eskiler kalmadı mı ki?
Yok. Kim var ki eskilerden?
Sen ne eskisi diyorsun Ali amca?
Yok anne kalmadı mı diyeyim döküntülerin evde.
Ha ayakkabı mı diyor?
Attık ya görmüyor.
Vay. Bir lan şurada terlik bir getir.
Çuval çuval.
Gitmez yabana.
Bak.
He vallahi.
<laughs>
Alan, çağıran meşhur sessizi. Bu, bu bağırır, çağırır, görsen nasıl gürültülü esnaf.
Bir lan şurada bir otuz sekiz numara var mı?
Sesini soluğunu.
Gördüm koştu, hoş geldin. Ne var ne yok?
İyi hoş bulduk. Sen nasılsın, iyi misin Ali abi?
Çekti ayağına beni.
Şimdi de hanım dedi.
Var mı bana?
otuz sekiz numara.
Nereye gitti?
<laughs> Çektim.
Hangisinden vereyim?
Hani otuz sekiz varsa bir.
Çocuklar nerede? Kızlar nerede? Okuyor.
Ya bak hele anne. Sen otuz altı, otuz yedi de otuz sekiz değil mi ya?
Bunlar tüm otuz yedi.
<laughs>
Öyle. <laughs> otuz yediler tüm elde kalıyor.
Esnafın, esnafın en sevdiği numaralar otuz sekiz, otuz dokuz.
He otuz sekiz alayım bir tane de.
Sen otuz altı, otuz yedi isteyeceksin ki.
Ben kendim giysem hediye vereceğim ben de şunlar.
Ne?
Evimize gelen giden oluyor tamam.
Evet.
Heh, yoksa otuz yedi alırım ne olacak?
otuz sekiz e.
He.
Karalı veriyorum, karalı.
Kararlı verirsin he he iyi.
Bunlar köylü karalıyı sever kir götürsün diye.
Ama yok da pek çirkinmiş ama.
Bu. Başka da vereyim, güzel o.
İyi gerçi iyi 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 iyi. İyiymiş yok.
Kötü ben alır mıyım?
Ama ben şuralar kaç numara otuz sekiz mi?
He?
İyi ama
Şunlar sert. Arkası kesikler.
ben de bunları seviyorum biraz işte.
Ama bunun içi yumuşak değil.
He, iyi tamam.
Onun içi yumuşak.
İyi oldu. Al şunu da.
Yok yok almayın.
Ay ondan almadığımız.
Olmaz, vallahi olmaz.
Biz buraya te, te, toplamaya mı geldik?
Aa, telli alma git anne o zaman.
Al canım. Yok ya olmaz ben. Ben size adı neyse sağ ol.
Geç.
Kaç fiyatı kaç lira? Yüz, yüz mü yüz elli?
Belki yüz ellidir ya.
Yüz bir.
yüz elli lira anne.
Yüz elli ise yüz elli veririm canım he. İyi olsun hadi işin rast gelsin.
Bereket.
He sağ ol.
İbo dayı bereketini bul ya.
Boş durmasın he canım.
Recep, Recep bizim oğlan, bizim oğlan bakıyor devamlı.
He Recep, Recep diyeceğiz sen. He.
Baba diyor bir milyonu geçti diyor Recep abi diyor.
Senin oğlana bir selam söyle, adını söyle bana neymiş ya?
Adem, Adem Caner.
Oo iyi maşallah.
Adem Caner'e selam olsun bak hele.
Şaban Ağa bıraktı da. Hiç.
Herkes Şaban abi gibi olabilir mi?
Vallahi git ama yeter ne olacak ama.
Ya bunlarınki ne ki ya?
Vallahi billahi.
Ama Ali, Ali Baba'nın bu sefer
Müşteri de yok ne öyle yok.
Şimdi yok.
tezgahı azıcık siyrek mi ne?
He he.
Kış günü kim etsin? Hava güzel de ondan geldik biz.
Hmm. Geldik yoksa da doğru.
Yoksa gelmeyiz.
Allah izin verirse yaz sıcaklar var ya, sıcaklar gelince beni bulun, ben beni bulun, ben seni kurtarayım.
He. He. İnşallah hadi. Ameliyatlı olmayın.
Ameliyatsız mı ameliyatsız?
Ha, ha şöyle oturamıyorum, namaz kılamıyorum, sandalyede kılıyorum. Şu ikiye bükemiyorum.
Boğazlıyan'da, Boğazlıyan'da var ya, Boğazlıyan'da bir on beş yirmi kişiyi kurtardım bayan, bayanlardan.
He. İyi iyi misin daha ne?
Allah Allah.
O zaman bir şeyini de hayıcı herkese.
Telefonunu alın bağlım.
He ben, ah, o inne vurduranlar var ya, o inne vurduranlar tüm beni buluyor.
İnne vurduruyor dört milyara dört milyara. He. Aha ben vuruldum vallahi hiçbir şeyin faydasını görmedim.
Allah Allah.
Telefonunu alın canım.
Bir bir.
He ben,
Alsana baba telefonu, bizim elimizde olur.
Aslan sen he Sezgin.
Bak hele anne senin diz ağrın vardı ya hani e, sıvı kaybı olduğundan dolayı bak abimiz ne diyor, Çayran'da bir abiye denk geldik.
He, inne vurmuyorum ya he he.
bu koyunun, koyun kesiyor, koyunun kuyruk kapağını çıkarıyorum.
He. He.
O koyunun kuyruk kapağıyla senin dizine bağlıyorum.
He.
Dizine dört gün duruyor. Bu bağladığım o kuyruk kapağı küçücük kalıyor, içerideki sıvıyı dolduruyor.
Allah
İnşallah.
Dışarıdan.
Allah.
He vallahi dışarıdan.
Ha, kuyruk yağını hep duyduk.
Bu kuyruk yağı değil.
Da ama.
Kuyruk yağı değil.
Kuyruk yağı değil.
He bu ayrı.
Hayır.
Sen nereden öğrendin bunu?
Nereden nerelisin?
Ben koyuncuyum bunu.
He.
Koyunculuk olduğumdan ben onu bir üç dört kişiye yaptım. Aleyküm selam Hakkı emmi.
He.
Allah Allah görüyor.
Oraya karıştı. Ben sana yaptığım insanlar var ya burada.
İyi tamam.
Burada sana kaç kişiyim söyleyeyim.
He. İnşallah dizim ikiye bükülmüyor.
Onların elinde var. Aa Reşat Şahinleri bilin elbiseci.
Sen
He bilirim.
Ha ona de ki ya böyle adımı bir
numaranı ver hele. İlla yedinci ayda mı olacak?
sıfır beş yüz söyle.
sekiz sıcak olacak.
He sıcak olacak.
sıfır beş yüz otuz yedi
Abo.
Bilsek koyunla kestik kuyruğunu muyruğunu şey derdik.
dört yüz seksen
Kullanırdık.
Ne bu ilmini biliyormuş.
Evet.
Dur bak dört gün saracağımızdık iyi.
seksen üç kırk iki dört yüz kırk üç yanlış çevirdim.
Vallahi iyi, işin rast gelsin işte hastaların başından geçenler herkes bilir ha bak.
iki
En azından Şaban ayla
He.
kırk iki.
Çayralarına.
bu işi sen parayla mı yapıyorsun? Nasıl oluyor?
Ben hiç para bulalım.
Allah razı olsun yapıyor.
Allah.
Vallahi mı?
Tedavisini uyguluyor ya tabii.
Ne öyle olur mu canım sen de para kazan.
İnşallah iyi olur.
Olmaz.
Bundan sonra şey, şey yaz olsa yaz olmazsa yaz olsa direkt denerken de yapılırken de çekerdik şöyle bir görürdü millet.
Bunda var bir umut.
Sen anana yapar.
Ama numaran kaldı.
He.
Biz
Arayacağım sana, haberin olsun.
Bak haloğlu.
Hı.
Felç olmuş. Misal bacağı Adana, Osmaniye'de kadına ne demişler biliyor musun? Başkomiser emeklisi Muharrem İlbay diye.
Evet.
Facebook'tan girmiş. İlbay, Muharrem İlbay.
He.
Kadının bacağını keseceklermiş, sıvı koyacaklarmış.
Allah Allah yapar ya.
Bak, bak. Sıvı koyacaklarmış, sıvıdan sonra platin koyacaklarmış.
He.
Kadına ben bağladım kadına. Ya sana numarasını olsa da konuştursaydım kadını. Kadın kurtuldu, rutku durdu milletin.
Ne diyorsun ya?
Vallahi bak.
Allah vah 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 vah.
Bak.
Bunda da var bir umut bağlı hadi.
Allah'ın izniyle inşallah.
Allah izin verirse geleceğim.
Numaranı aldık ararız seni.
Evet.
Haberin olsun. Tamam.
Bacağıma sekizinci ayda değil mi?
Seni paylaşacağım haberin olsun.
Ee, inşallah.
Sekizinci ay sıcağı.
Bak çok ya benim kurt.
He, hoş bulduk.
Seni arayacağım paylaşacağım seni haberin olsun.
Sağ olun. Ne yapıyorsun?
İşin nasıl gelsin.
Hadi sizin
Hadi sağ ol.
Allah iyi. Biz de pazara gel.
Merhabalar.
Gel. Hadi işiniz rast gelsin.
Hadi gel bakayım.
Gel. He sağ olun.
Boğaz yanındasın.
Boğaz yanında uzun da kalıyor.
Uzun mu?
He.
Hı?
Vallahi mı? Doğru söylüyorum ha.
Ne saat yok.
He?
Ne seveceğim, sevmiyorum.
Anlaşamıyor.
Gel.
Hocam ilti çay kaşığı gibi ortalığı karıştırır kenara çekilir sevilir mi ya?
He. <laughs> He.
Burayı yenge.
Gerçek
Allah çay kaşığı.
Doğru söylüyorum.
mi söylüyorsun?
Kere sevmezim de seviyorum da sevmiyorum işte.
Ne bileyim ben.
Bazı biraz.
Görüküyor işte.
He. Siz gene avratlar seviyor mu görümcelerini? Hep küs herkes.
Ben pek sever. Ben bakıyorum da hep aman bazı kardeşini götürüyorum.
Soru sordu bak sana ne duymadı.
Ben mi? Sever beni.
Sever mi? Ha, hiç mi dövüşmüyorlar? Yalan.
Ben bacımı ben, ben bacımı desteklerim.
Aman git şu an edin. Yine ki malımız mülkümüzü hep elinden alırlardı şunun.
Ben bacımı desteklerim. Bacımı, bacımı.
Alha iyiymiş. Nasıl bana da destekleyecek bacını?
Ne oldu? Sobayı yaktınız, yemeği yaptınız beraber.
Soba yaptık yaptık.
Maşallah maşallah.
Hey, soba yakıyor güzelce.
He.
<laughs>
He. Şaban nasıl?
Yapar o iş yapar.
Aa, şu kestane koyuyor işte patates atıyor. Aa, şunlardan şey aldık da. Aa.
Hayırlı işler Hakan.
Ha. Bak hele şundan aldık darmadağın oldu. Bu ne soğuk mu aldı yiyemedik.
Niye?
Rafi yaplama verdim. Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem.
Her gün bakan ya la.
Bileme.
Murat'ın anası.
Ha Murat'ın anası.
Aa,
Bak Murat'ın anası. <laughs>
Anam takip eder.
Ha gider maşallah görüyor.
Gider gider.
Bakıyorsun lan mı?
bir zaman İstanbul'da, bir gün bakıyorsun Uzunlu'da.
Ama he canım İstanbul'da sularımız neymiş Fatma bize acil geldik. İnsanlarımız demiş he.
Dövüşüyorsun öyle Murat'la dövüşüyorsun.
Dövüşüyor Murat'ın evlenmiyor dövüşüyorum ne öreyim?
Bir ev veremedik.
E, ne öreyim ben de veremiyorum abi.
Ama sen de peki.
Ne ya?
Ben dolu.
Ya ha iyi canım durmuş.
Ben de veremiyorum.
Evlenir.
Ne öreceğim ha bak.
He bir tane mi?
Aslan gibi üçte dört tane.
Kızın, oğlum.
Yok üç kız bir oğlan.
Maşallah en büyüğü mü küçüğü mü?
En büyüğü bu.
İyi.
Okuyor.
Okuyorum.
Ne okuyor?
Kayseri'de işletme okuyorum.
Maşallah Allah zihni açıklığı versin ne güzel he he he.
Amin.
İyi.
Ay hadi teyzem maşallah anan diyeceğimiş.
İyi çok şükür. Allah ondan razı olsun valla.
He beraber kalıyorsunuz.
He.
Yavrular büyütüyor.
He.
Allah ileriden işlesin.
Amin amin. Allah razı olsun.
He, Allah insan evlatlarına karşı. Hadi kızım fıstık Allah bahtın önünü açık etsin.
Hani kendi nerede Murat?
Hadi.
Şimdi babamın pazar arkadaşının evine geldik.
Anlat lan hayatını anlat.
Kitle.
Bak bak boks diyor Recep bak bak orada boks yazılı bak.
Hadi gidelim.
Daha daha şu.
Hmm.
Adam bilem onun yanı dedi. Hemen dar sokak vardı şura.
Te şurayı görüyordu da te şurayı anladım ben.
He?
Gel lan gel. Paradaya bak hele Nurhan bak hele. Şu ça var bir kaderdi lan.
Ben dedim ki bu yavrulara danası kutlu mezar dedim la. Okuyun okuyun dedim la. Ay kurban olurum la.
Vay vay vay.
Kader değil.
Size var ya.
Kaderine ne oldu kaderine lan?
Kader gitti kurban.
Allah'a ne var ya Paladayı, Emin
Hoş geldin yenge.
Hala selamünaleyküm.
ablamı.
Bir kucağına amcayla bir sağ sol bir çete kurban olayım.
Vay iş rast.
Aybüke niye şimdi telefon açtım ne ettim? Dedim Şaban dayım geleceği. Gelmedi dedim. Ben dedim sıkıldım.
Dur sen şunu.
Strese girdim dedim. Ne olacak bu iş dedim. On sefer yine aradım seni. Kurban oldum bir göreyim diye. Ben, ben dedim işe gel.
Gelecek dedi geçti sana.
Dolanıyor şöyle arabayla öyle.
Ay kurban oldum Şaban dayım.
Şu an diyor ki telefon aç da diyorum. Tamam adam kapıdan
Ne yok he?
Ya gelecekti, ben evini bilmiyorum bunu ancak.
çıksın diyor. Bilmiyor da adam tarif eder.
Kurban oldum eski Ziraat Bankası'nın yanı Şaban dayı şurada oturdu şurada.
He.
Giydi geçti orada gördük.
Vallahi billahi ya.
Onu gel kurban oldum.
Allah Allah.
Bilmez mi adam?
Git.
Ya kaldı şimdi şu gözüm görmüyor, şu görmüyor. He, şu görmüyor.
He. Allah iyilik sigarayı bırak şu yaştan sonra içme içme.
Bırakamaz.
Ne oluyor kurban oldum.
Gel fotoğraf çekinek senden.
Ya.
Ne işler durumlar nasıl Şaban dayı?
İyi ya, uğraşıp duruyor
İyilik de.
Ay kurban olurum Allah'ını yerim ya.
ya.
Adam geldim.
Ya.
Tamam. Seni paylaşacağım tamam mı?
Kıymayı gördüm muhacirde.
Evet.
Şu Cural'da ne de yediklerini hep aynı keçiyle bulmuşlar.
Keşke sana satsa atsaydı getirseydik tüh.
Ya kurban olduğum ya.
Ya.
Buradan var ya şey yok. Aa, kurban olurum size.
Ayla.
Allah kurban oldum Allah. Yüzünüze baksın sizin. Amin.
Amin amin.
Allah sana yandirmesin.
Para daima ayakkabı ne getir lan zal.
Getirek
Hiç
Kurban oldum.
bana da.
he.
Kendi şeydin yine de gözünüzün önüne bakın kurban oldum bak.
Doğru diyor.
Burada bana çok iyi.
Çalışmış kazanmış her şey var, sigortası yokmuş, emeklisi yokmuş, devletten aldığı halinden geçiniyorum diyor.
Evet.
Ha şöyle olur mu?
Şurada diyor anamdan babamdan kalan ev diyor.
Kurban oldum ya.
Sen ne ordun gençliğinde hiçbir şey çalışmadın da.
Kurban oldum ya. Ben gençliğimde üç tane yetim büyüttüm, üç tane yetim baktım.
Ha onlarla değil mi?
Onlar orada anaların cenazesine gelmediler. Fransa'dalar, Almanya'dalar.
Ha.
Anasının cenazesine gelmedi şuraya. Ya bu kadar da olmaz, bu kadar da şunlar üç yaşında, beş yaşında aldım, büyüttüm, besledim.
Olmaz ya ana.
Ben az kaldım şimdi.
Sen onların sevabını alın inşallah.
Ne ben Allah'a kurban oldum, Allah'a Allah.
Pahalı mı? Sigortası yok lan anne.
Yokmuş yokmuş sigortası da yokmuş.
He. Yok kurban oldum Allah'a.
Kim var sana burada gelip giden yemek aş?
Hiçbir bir Allah'ın kulu var. Başka bir
Bir
Ne yap, ne yiyorsun?
kimse yok. Kendim bir şeyler yapıyorum, gidip yiyorum. Bundan idare ediyorum işte kurban oldum.
Mel.
melemen yapıyorum diyor, yumurta kaynatıyorum diyor.
He, he, ondan idare ediyorum işte.
He.
Daha ne yapıyorum?
Lan Emin ablamla günler iyiydi lan.
Vallahi.
Bak. Allah benim canım alaydı da o duraydı da o yaşaya.
Emin abla yiyeceğiz. Pazar açmadın bunlar pazar.
He kız he.
Pazar açtınız ne çok pazar açtınız.
Çok çok. Bu kurban olduklarım yanıma alırdım.
Bunlar küçüğüydü, bunlar küçük.
He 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 he.
Öbürleri yok, onlar yok burada.
He Sezgin ki Sezgin Mustafa.
O büyükleriydi.
Aa bu onlardan değil la.
Bu da onun küçükler bu.
Aa olsun aman bunun alacağını.
Çayıralan pazarını gezdik. Şimdi dönüş vakti. Nereye doğru? Koya doğru gidiyor.
Köye doğru gidiyor.
Bir de var ya e, Çandır'ın orada bir mermer fabrikası var.
Evet.
Oraya bir drone'u kaldırıp merak ediyorum. Ne var, nasıl olmuş, ne kadar oyulmuş onu merak ediyorum. Şimdi son olarak da giderken bir drone'u kaldıracağım. Oraya bir bakacağım neymiş, nasılmış.
Kalıp kalıp mermerler çıkıyor.
Ya kalıp kalıp koca koca mermerler çıkıyor.
He.
Onun yani e, son halini merak ediyorum nasıl.
Son hali yok ki Allah tarafından mermerler eştikçe çıkıyormuş. Kalıp kalıp eştikçe çıkıyormuş ya.
Yerden ne?
Ya orada Allah'ın bir mermer işte bak. Hiç birden tuz çıkıyor, birden mermer çıkıyor, birden şey çıkıyor maden dediğin gibi.
Hadi.
E bu Allah da buraya bunu şey yapmış.
Evet, gidip görecek dur bakalım.
He, halka bereket.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım bismillah.